Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi gördüğünüz gibi Gold Legend denilen makine, e, bu da faturası, faturası ve bunun iki yıl garantisi var. Bir yıl garantisi daha devam edecek. Yani e, bir yıl falan oldu bizim arkadaşlarla beraber ortaklaşa alalı. Bir yıl daha faturası devam edecek. Böyle çantasıyla beraber gördüğünüz gibi Gold Legend. Şimdi bu yüz yirmi bin liraya kadar satılıyor. Bunu doksan bin liraya satıyoruz. Altın borç aldık. Altın borç aldığımız için arkadaşlarla ortaklaşa altın borç almıştık. O altın borcu geri verebilmek için bunu mecburen acilen satmamız gerekiyor. Makine gıcır gıcır. Gördüğünüz gibi çantası şeyi ee, çok fazla kullanılmadı. Böyle birkaç yere gidildi. Ee, ne diyeyim sana? Böyle kitapçığı da var. Kullanım kitapçığı. Ayrıyetten e, arkadaş bana nazaran bunu kullanmaya daha iyi biliyor. Bunun dersi de bizden, yani kullanım dersi de bizden olur. İlgilenenler beni bulabilirler. Makine bende. Sıkıntı yok. Ben de satabilirim. Sonuçta parayı ben vereceğim arkadaşlara. yüz yirmi bin lira, yüz on bin lira, yüz yirmi bin lira arası fiyatı var. Biz doksan bin liraya satıyoruz. doksan bin lira gıcır gıcır gördüğünüz gibi. Her şey gıcır gıcır. Ee, ve garantisi de devam ediyor. Garantisi de devam ediyor. Ve faturalı. Bunu devrederken şöyle oluyormuş. Noterde devir e, bir e, devir oluyormuş. O kadar. Bunun K D V'sini biz ödemiş oluyoruz. K D V ile beraber K D V'si biz ödemiş oluyoruz. E, kişi sadece noter parası verecek. beş yüz altı yüz lira bir şey. Yani onu alan kişi verecek. Yani e, doksan bin liraya satıyoruz. Aklınızın ucunda olsun. Gold Legend. Bu bununla Kars'ta arkadaşlar aynısından almış bunu. Bulmuşlar, buldukları defineleri bana atmışlardı. Fakat benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Bu şimdi e, hadi e, her şeyin sapına plastik falan takıyoruz ya. Bunun kendisinin sapı plastik. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Evet. Bunun kendisinin sapı plastik gördüğünüz gibi. Ama bunun sapının hemen arkasında boru olduğu için, bu plastiği de ince olduğu için e, bunu biraz daha e, naylon sararak biraz daha kalınlaştırmak lazım bence bunun sapını. Bu sefer ne olur? Sapmayı engeller, daha güzel olur. Daha güzel çalışır. Aklınızın ucunda olsun. İlgilenenlere Öğretme dahil, dersi dahil, her şey dahil doksan bin lira. doksan bin lira. E, Gold Legend'i satıyoruz. Olay budur. Her şey dahil doksan bin lira. Böyle antenleri var. Lazerli bu makine. Bunu az çok bilirsiniz. Bu güzel makine. Ama şimdi e, şöyle güzel makine de bunun gösterdiği yeri geniş bir şekilde kazmak lazım. Şimdi siz e, geniş bir şekilde bir makinenin gösterdiği yeri kazamadığınız zaman işte kimisi ne yapıyor? Çalışıyor. Öbürküsü ne yapıyor? Çalışıyor. Fazla vakit olmuyor. E, bir de bunun e, sapmasını tamamen engellemek için bu tarz makineler sapabiliyor icabında alantarama. Mesela doğru nokta burası, hemen yan tarafı falan olabiliyor. Bunu ne yapacağım? Şimdi ben buna bir operasyon çekeceğim. Bu sapına demin gösterdiğim gibi şu sapına şey yapacağım. Ne derler ona? Şöyle kalın bir e, örgü öreceğim ben buna. Naylon öreceğim. Naylonun üstünden bantlayacağım ben bunu. Ve bu sayede ne olmuş olacak bu? E, ben sapına e, yani içindeki metal aksama, bakın şurada görüyorsunuz sarı metal pirinç, pirinçten metal aksam var. Bunun tahminimce kendisi plastik değil bunun. İçinde bir metal var yani bunun. Şunun içinde ek yerinde metal var. Evet, ek yerinde metal var. Hatta ben bendeki dedektörle bakarım ben buna. Kurup bakarım. Ee, bunun tam ortasında bir de metal var. O metale sizin elinizin değmemesi gerekiyor. Gold Legend'in başarılı olması için. Ne yapacaksınız? Bunun dışını kalın bir şekilde naylonla sereceksiniz. Saracaksınız. Naylonla sardıktan sonra da e, bantla yapıştıracaksınız. Tabii ki buna değmeyecek e, bant. Naylon saracaksınız sadece. Ondan sonra baktığın zaman bu sefer başarı oranı daha yüksek olacaktır. Sapma oranını e, ne yapacak? Düşürecektir. Dolayısıyla sizin sonuca ulaşma ihtimaliniz çok çok daha yükselmiş olacak. Olay bu. Vücuttaki statik elektrikten elektrik almaması gerekiyor Gold Legend'in. Olay bu. Bunun kullanımını daha önceki videolarda göstermiştim. Yani ben Kocaeli Kartepe'deyim. Telefonumu koyacağım. İlgilenenlere bu makineyi satabiliriz. Ee, biz altınla aldık bunu. Satıp altın borcunu ödeyeceğiz. Olay bu. doksan bin lira. Normali yüz yirmi bin liraya kadar çıkıyor bunların. Ve kullanım dersi dahil. Kullanım dersi beş on dakika falan değil. Bizim arkadaşa söyleyeceğim. Bir gün mesela bir yere götüreceğiz sizi. Ee, alan kişiye özellikle ders verilecek yani. Bildiğiniz ders verilecek. Olay budur. Gold Legend sahibinden satılık Gold Legend e, satılıktır. Kişiler gelip benden alabilir. E, bu faturanın üzerine olan arkadaşı çağıracağım. Noterde sizin üzerinize geçecek bu. Sizin olacak. Tamamen her şey sizin olacak. Evet, burada bir dakika, isim yazıyor mu?
Burada mal sahibinin ismi yazmıyor. Bir dakika, neredeydi bu? Fatura tarihi. Ha, yazıyor, pardon. Tamam. Yazıyor. Ne olacak? Sizin olacak. Noter tasdikli olarak sizin olmuş olacak. Herhangi bir sıkıntı olmamış olacak. Olay budur. Sahibinden satılık Gold Legend gördüğünüz gibi çantasıyla beraber. Şu çantası bile dünyanın parası eder. Olay bu. Aklınızın ucunda olsun. Şimdi ben e, bununla daha önceden aldığımız noktalar vardı. Bir iki tane nokta vardı. Ben ona bakacağım. Dışını sararak bakacağım. Sar, sarmadan aldığım nokta belli. Çubuklarla aldığım nokta bununla aldığım nokta aynıydı. Ama bunun dışını sararak baktığımda bakalım nokta değişecek mi? Eğer nokta değişiyorsa, yani define bulmanın işinin sırrı sizin tuttuğunuz yerde plastik kalın olacak. Şimdi bunun içinde metal varsa plastik çok ince. Tamam, plastik geçirgen bir şey değil ama e, vücudun statik elektriği biraz daha farklı. Çok ince ise geçme ihtimali var. O yüzden ne yapacağım? Ben bunu sararak bunu daha kaliteli sapmaz hale getireceğim. Böylelikle de daha başarılı olmuş olacak. Ve sizlere de ben ne yapacağım? Bunu sapsız bir şekilde satacağım. Şeyli, e, naylonsuz bir şekilde, ama böyle yaparsam daha iyi olur diyeceğim. Herkesin kendi e, tercihi olmuş olacak. Olay budur. Sahibinden satılık Gold Legend dedektör. Alantarama. Lazerli, ışıklı, e, biyonik var. E, bir de iyonik var. Yani biyonik dediğin böyle tuttuğun zaman önüne olduğu gibi tarıyor. Ve kırk metre derinlik var bunda. kırk metre yerin altını görüyor. Yaklaşık bir iki kilometre, iki kilometrede karşıyı görüyor. Karşıyı görüyor. Ama bunun dediğim gibi bunu daha kaliteli çalıştırmak için tek yapmanız gereken şu sapına bunun e, naylon saracağınız. Kalın kalın naylon saracağınız. Bu kalınlaşacak. Vücudunuzdaki statik elektrikten hiç almaması gerekiyor. Çünkü e, birçok denemeler falan yaptık. Çubuklarda arada dört metre oynuyor. E şimdi sizin doğru yeriniz burası. Siz yan tarafı kazdığınız zaman bir şey ifade etmiyor. E, hem makinelerde hem çubuklarda. Buna kalın bir şekilde naylon sardığınız zaman vücudunuzdaki elektrikten etkilenmemiş oluyor. Etkilenmediği zaman da o zaman ne yapıyor? Daha başarılı oluyor. Olay bu. Olay bu. E, umarım anlaşılır. Bir de e, şöyle bir şey de olabilir. Naylon sarmanın dışında e, böyle plastik kalın e, plastikli e, bulaşık eldivenleri var. Bir de ondan kullanırsanız çok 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 daha iyi olur. Siz makineyle, elektrik olarak makineyle bağlantınızı kesmiş oluyorsunuz. O zaman ne yapıyor? Makine bağımsız bir şekilde çalışmış oluyor. Başarı ihtimali çok çok artıyor. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın.